Merhaba. Bugün tekrar canlı ders. Hadi başlayalım.
Yine diyeceksiniz ki Dedeağaç. Burnumuzun dibi. Batı Trakya'nın hemen öbür tarafı Dedeağaç. Dedeağaç limanına Amerika çok çok önemli yeni silah yığınakları yapıyor. Yeni elimize ulaşan videolar var. Birçok yerde paylaşılmayan videolar. Hem zahiri anlamda hem batini anlamda Türkiye'nin yakın gelecekte bir savaşı vuku buluyor, görünüyor. Bu çok net. Savaş çok uzakta değil, çok yaklaştı. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle tabii ki biliyorsunuz bir seçim geçirdi Türkiye. Bu anlamda gündem seçim gündemiydi. Ama tabii özellikle baktığımız zaman seçim şimdilik geride kaldı. Bundan sonra tabii seçim olurken de aslında dış dünyada da çok önemli gelişmeler oluyor. Özellikle Türkiye'ye yönelik atılan adımlar var. Birileri sanki Türkiye'deki seçimlerin geçmesini bekliyor. Bana özellikle çok soru gelmişti. Hocam işte seçimle alakalı da bir video yap, seçim vesaire. Ben iç siyasete mümkün olduğunca, kemik takipçilerimiz çok iyi bilecek, girmiyorum. E şimdi bu bağlamda da ben daha önce de bir tweet attım. Benim için seçimden sonrası önemli. Her zaman söylediğim gibi yani seçimden sonra Türk devletini ve Türk milletini çok önemli bir sınav bekliyor demiştim. Ve o sınav çok çok yaklaştı. Ve gerçekten de bizim seçimler kadar bölgede önemli olan bir seçim daha var. O da yirmi bir Mayıs'ta pazar günü yapılması muhtemel Yunanistan seçimleri. Şimdi Yunanistan'daki seçimler de neden bu kadar çok önemli? Bölgede aslında birbiriyle olan karşıtlık var. Şimdi Yunanistan'da seçimler varken bakın bizden bir hafta sonra seçim yapıyorlar. Ama onlar hiçbir şekilde seçim var, şu var, bu var, tatbikatlara ara verelim, şöyle yapalım, böyle yapalım yapmadılar. Aksine daha çok tatbikat yaptılar. Daha çok hazırlık yaptılar. Öyle ki bakın yirmi bir Mayıs'ta seçimler olacak. Hala hazırlık yapmaya devam ediyorlar. Tabii Türkiye'deki seçimleri de beklediler. Özellikle şimdi Türkiye'deki seçimler de onlar için çok önemli. Dolayısıyla gerçekten de bölgede bir sıcaklık anlamında, bir patlama anlamında büyük bir sıkışmışlık var. Büyük bir enerji hareketi var. Bunu da görmemiz lazım. Hatta Biden'a Türkiye'deki seçimi sorduklarında Biden ne dedi? Hatırlayın. Evet, orada bir seçim var. Zaten diyor o bölge yeterince karışık. Daha da karışacak gibi hani hususları da söylüyor. Yani o da biliyor bu bölgenin ne kadar çok karışacağını. Önden de sinyal vermiş oluyor. Bütün bu gelişmeleri zaten biz önceden Yunanistan'da dahil olmak üzere sınırımıza yapılan tüm yığınakları size buradan anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi size ana akım medya seçimle onunla bununla uğraşırken size ana akım medyada yer almayan çok önemli bir haber burada sunacağım. Bakın sevgili dostlar, Dedeağaç. Yine diyeceksiniz ki Dedeağaç. Burnumuzun dibi.
Batı Trakya'nın hemen öbür tarafı Dedeağaç. Dedeağaç'a, Dedeağaç Limanı'na Amerika çok çok önemli yeni silah yığınakları yapıyor. Bakın onun da Yunan gazetesi manşetten verdi, çok önemli. Dedeağaç Limanı'nda altı yüz A B D askeri zırhlı aracın büyük yükleme operasyonu. altı yüz tane askeri aracın yükleme operasyonu yapıldı ki bunların içinde M bin yüz on yedi hafif zırhlı araçlar, aynı şekilde yine askeri lojistikte kullanılan araçlar, birçok araçlar var. Liman zaten askeri araç kaynıyor. Bunların özellikle olması tesadüf değil. O da yetmezmiş gibi Dedeağaç'a daha önce gelen Amerika'nın en büyük lojistik gemisi olan U S S Nitze lojistik gemisinden yine farklı olarak en az onun kadar önemli olan bir Amerikan gemisi Endurance daha yaklaşıyor. Endurance adlı Amerikan gemisi bugün limana doğru yola çıkıyor diye haberler var Dedeağaç'a. Bakın Dedeağaç'a müthiş bir silah yığınağı yapılıyor. Bunları çok çok iyi takip ediyoruz ve görüyoruz. O da yetmezmiş gibi yirmi bir Mayıs'ta Yunanistan'da seçimler var ama Yunanistan yeni elimize ulaşan videolar var. Birçok yerde paylaşılmayan videolar. Sağ olsun bazı dostlarımız tarafından bize de gönderildi. Onu da arkadaşlar şimdi montajda koyarlar. O videolarda Yunanistan'ın sınırımıza yakın İskeçe gibi, Gümülcine gibi yerlerde özellikle silah, askeri araç ve silah yığınağı yaptığını görüyoruz. Asker yığınağı yaptığını görüyoruz. Yunanistan sınıra yaptığı bu askeri yığınağını gerçekten de daha da arttırmaya başladı. Bunu bir kere çok iyi görmemiz lazım. Amerika'da zaten bu konuda Yunanistan'a gerekli destekleri veriyor. Tam da öyle bir zamandayız ki bürokrasinin, siyasetin, bütün kademelerin, ana akım medyanın seçim hususuna yöneldiği bir yerde dış dünyadan bağımsız olmamalıyız. Tabii ki Türk devleti biliyor, yani diğer hükümetler, siyasi partiler onların derdi başka olsa da Türk devleti her şeyin farkında. Türk devleti iki bin iki yüz yıllık o kadim Türk devleti şu anda en iyi şekilde o hazırlıkları görüp ona göre önlemler de alacak. Ama önce Türkiye'nin bu anlamda bazı işte efendim iç siyasetin dar atmosferinden kurtulması lazım. Bunun da altını çizelim. Çünkü gerçekten Türkiye'yi, Türk milletini, Türk devletini bekleyen önemli bir sınav var. Ve bu sınavı biz mutlaka geçmeliyiz. Her devletin yüzüncü yılı çok çok kritiktir. Devletler aynı insanlar gibi doğar, büyür ve ölür. Şimdi biz o her devlette olduğu gibi yüz yıllık en önemli aşamadayız. Devletler yüz yılda ya yıkılır ya da büyüyerek yoluna devam eder. Bir kere bunun altını çizelim. Şimdi Türkiye bu kritik eşikteyken, bu yüz yıllık eşikte, eşikteyken birileri Türkiye'nin üzerine planlar kurmaya devam ediyor. Bakın pek çok husus yaşadık. Depremler, değil mi? altı Şubat unutmuyoruz. Diğer hususlar, birçok şey yaşadı Türkiye ve bu yaşadıkları tam da yüzüncü yılda olması asla tesadüf değil. Bir de yüzüncü yılda bu seçim hususu eklenince tabii ki e zaten seçim planlıydı, bu zamana denk geliyordu ama özellikle erken seçim ve buna benzer hususlar yakın gelecek zamanda özellikle yaz ayları itibariyle büyük bir hususu da peşinde getiriyor. Şimdi daha önce dediler ki efendim yaz ayı turizm ayı, işte Yunanistan o adalar turizminden dolayı bunu bekletiyor. Savaş olursa kışın olur vesaire birçok şeyler söylendi. Küreselciler düğmeye bastığı zaman Ne yaz turizmi anlar, ne efendim o bölgede devlet şu turizmi yapıyormuş, şu parayı alıyormuş, devletin böyle bir reaksiyonu varmış diye bakmazlar. Onlar kendi reaksiyonlarına egemen ederler. Bugüne kadar küreselciler yaptıkları her planda, bakın ne olursa olsun sizin kırmızı çizginiz onlar için pembe çizgi. Onlar için hiç önemli değil. Yani siz burada bir şey ya olmaz beklemiyoruz deseniz de hem zahiri anlamda hem batini anlamda Türkiye'nin yakın gelecekte bir savaşı vuku buluyor, görünüyor. Bu çok net. Bunu söyleyen çok değerli alimlerimiz de var. Bakın hatta Politalk'ta da zaman zaman konuk aldığımız, sevgili, saydığımız, sevdiğimiz İsmail Ernur Yılmaz Hoca da özellikle hani zuhurat bakımından batini anlamda Yunanistan'la bir savaşı öngörüyor. Kendisi söylemişti, hatta Fransızlara da dikkat edin, onlarla bu iş başlayacak diye üstünü çizmişti. Şimdi bunun haricinde çok önemli çağırdığımız hocalar, mesela akademisyen yazar Sayın Doğan Akdeniz Hoca, aynı şekilde o da bunu beklediğini söyledi. E bunu bekleyen çok çok önemli isimler de var. Buradan çıkarmıştık, Özel Kuvvetler Komutanlığı yapmış emekli Kurmay Albay Bordo Bereli sevgili Mehmet Alkan Alka komutanımız da aynı şekilde o beklentileri tek tek söyledi. Hem de böyle kategorize ederek direkt sabitli böyle tek tek net belgeli konuşmuştu. Çok çok önemli. E, Cihat Yaycı Paşa sürekli uyarıyor. Hem Mavi Vatan konusunda bizim gibi hem de diğer hususlarda Cihat Yaycı da e, sevgili paşamız, değerli komutanımız da kendisiyle zaman zaman görüşüyoruz. O da aynı şekilde bunları dile getiriyor. Bu, bunun yaklaştığını söylüyor. Ve Cihat Yaycı da uyarıyor. Savaş çok uzakta değil. Çok yaklaştı. Bütün bu hususlar, bütün bu efendim şeyler boşuna yapılmıyor. Bunun altını çizelim sevgili dostlar. O yüzden her ne olursa olsun Dedeağaç'a yapılan bu silah yığınaklarını iyi görelim. Bakalım bizler boş duruyoruz gibi görünüyor ama Türk devleti önemli hamleler de yapıyor. Özellikle Kıbrıs'ta çok çok önemli bir hamlemiz var. Korgeneral, Yunan Korgeneral emekli, çok çok önemli, bizim de radarımıza daha önce de bahsetmiştik. Kamburidis. Kamburidis'in söylediği bir önemli husus, Yunan gazetesinde manşet. Gelişen bir değişim bu. Kıbrıs'a karşı yeni bir Türk Komando Tugayı kurulması. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde özellikle Adana'dan getirilecek olan yeni e, Türk Komando Tugayı konuşlandırılacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Bakın bu haber de yeni. Ana akım medyada yoksa da biz buradan veriyoruz. Bunun gibi çok önemli belge ve bilgiler var. Tabii onlar da boş durmuyor. Bakın onlar da bize karşı tatbikatlar yapıyor. Ankara'ya Jason Bluesun, Kıbrıs İsrail askeri tatbikatı hakkında caydırıcılık mesajı diyor. Bakın mesajı kime veriyormuş? Yunan medyası açık açık söylüyor bunu. Yetkililer de dile getiriyor. Ankara diyor. Burada Washington, Kahire, Moskova bunları söylemiyor. Bakın Ankara diyor. Bize bu mesajı olduğunu söylüyor bu tatbikatların. Tatbikatta kim yok ki? Amerika Birleşik Milletleri, Fransa, Yunanistan, İsrail ve Mısır bu tatbikatta yer alıyor. Ve tatbikat diyor ki Ankara'ya mesaj. İşte bu mesajları çok çok iyi irdelemek ve incelemek zorundayız. Biz de o yüzden Politalk'ta ana akım medyada yer almayan bütün bu hususları dile getirmeye çalışıyoruz. Bazı şeyler siyasetten çok üstündür. Bakın söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Bizim anlayışımız bu. Bu devletçi anlayışı hakim kılmak çok önemli. O yüzden biz bunlardan sizi haberdar ediyoruz. Düşman boş durmuyor. Aman dikkat edin.
Sakın sakın her ne olursa olsun biz ne yapabiliriz diyorsunuz. En azından uyanık olun. Düşmanın bu planlarını görerek ona göre bazı hususları çevrenizde de anlatın, yorumlayın. Evet sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzda yine beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu videomuzdan sonra tabii yavaş yavaş röportaj videolarımız devam edecek. Hem İsmail Ernur Yılmaz Hoca'yla, hem akademisyen Doğan Akdeniz Hoca'yla, emekli Bordo Bereli Mehmet Alkan Alka Hoca'yla ve sürpriz bir isim. Buradan söylemeyeceğim. Çok önemli sürpriz bir isimle de yakında bir röportajımız olacak.
Evet, bitti canım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bay bay.